Bir zamanlar bir futbol topunun peşinden koşarken hayallerini kuran, topu ayağında hissettiği an zamanın nasıl geçtiğini unutan çocuklar vardı. Türkiye'nin dört bir yanındaki mahallelerde, sokak aralarında, futbol sahalarında birer birer büyüdüler. Gözlerindeki parıltı sadece bir hayalin ışığıydı. Ama o hayaller bugün gerçeğe dönüşmek üzere. Bir nesil doğuyor. Futbolun sesini duyan ve ona kulak veren bir nesil. Her adımlarında, her topa vuruşlarında bir öykü yazıyorlar. Bazıları sokaklardan, bazıları büyük kulüplerin altyapılarından çıktı. Ama her biri birer yıldız adayıydı. İnanılmaz bir hızla topu sürerken bir başka an, bir başka oyuncu yalnızca bir pasla rakip savunmanın düzenini bozuyor ve her dokunuşları, her hareketleri birer manifesto gibi sahaya yansıyor. Türk futbolu bir kez daha uyanıyor. Her biri kendi köyünde, kasabasında, şehrinde bir gün büyük oyuncu olacak denilen çocukların ta kendisi. Birinin gözlerinde kararlılık var, diğerinin ise o yıllarca hayalini kurduğu büyük sahalara adım atmanın verdiği gurur. Ama onların ortak bir hedefi var. Futbol onlar için sadece bir oyun değil, bir yaşam biçimi, bir yolculuk. Genç yaşlarında omuzlarına yüklenen ağır sorumluluk onları birer lider yapmaya yetiyor. Bunlar sadece futbolcular değil, her biri milyonlarca insanın umudunu sırtında taşıyan birer sembol. Sahada ne zaman topa dokunsalar bu dokunuş sadece bir gol arayışı değil, tarih yazma isteği. Çünkü bu gençler Türk futbolunun geleceğine doğru ilk adımlarını atıyorlar. Topa her vuruşlarında zaman bir an için duruyor. Çünkü her birinin içinde çocukluk hayallerinden çıkarak bu noktaya ulaşan o muazzam yolculuğun izleri var. Her antrenmanda, her maçta daha da olgunlaşıyorlar. Sahada koştukça sadece kendi potansiyellerini keşfetmiyorlar. Aynı zamanda Türk futbolunun yeniden doğuşunu inşa ediyorlar. Aralarındaki uyum belki de Türk futbolunun en çok ihtiyacı olduğu şey. Bir araya gelen bu gençler sadece yetenekleriyle değil, kararlılıkları, inançları ve tutkularıyla birbirlerini tamamlıyorlar. Her birinin içinde bir ateş yanıyor. Bu bir devin uyanışı gibi. Ve bu ateş onları yalnızca yerel arenada değil, büyük futbol sahalarına da taşıyacak. Yavaşça fakat kararlı adımlarla bu gençler sahada birer kahramana dönüşecek. Yalnızca topu sürme yetenekleriyle değil, hayallerinin peşinden sürükleyen bir liderlik ruhuyla da dikkat çekecekler. Ve o an gelecek, sahalarda bir isim, bir yetenek parlayacak. Ama bu sadece başlangıç olacak. Bugün bizler FC25 oyununda bu yeni nesil futbolcuların mücadelesine tanıklık edeceğiz. Onların her topa vuruşunu, her galibiyetini, her yenilgisini. Çünkü bu sadece bir oyun değil, Türk futbolunun yeniden doğuşu ve bu gençlerin bir araya geldiği anın gücü olacak. Sahada ne olursa olsun bu takımın önünde sonsuz bir yol var ve o yol Premier Lig'e, zirveye doğru uzanıyor.
Şimdi Premier Lig'de mücadele edecek 23 yaş altı takımımızın oyuncularına hep birlikte göz atalım. Orkun Kökçü, Benfica. Orkun Feyenoord'dan Benfica'ya transfer oldu ve Portekiz'deki kariyerine büyük bir heyecanla devam ediyor. Orta sahadaki liderliği, oyun kurma yeteneği ve güçlü şutlarıyla dikkat çekiyor. Arda Güler, Real Madrid. Arda Güler Fenerbahçe'den Real Madrid'e transfer olarak büyük bir çıkış yaptı. Genç yaşına rağmen Real Madrid'deki ilk sezonlarında önemli dakikalar alarak büyük bir potansiyel sergiliyor. Eren Dinkçi, Freiburg. Eren Dinkçi Freiburg'a transfer oldu ve Bundesliga'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine topladı. Golcülüğü ve top tekniğiyle Avrupa'da büyük bir geleceğe sahip. Yunus Akgün, Galatasaray. Galatasaray'da sol kanatta oynayan Yunus Akgün, Süper Lig'deki başarılı performansını Avrupa'ya taşıma yolunda ilerliyor. Hızı ve teknik becerileriyle rakipleri zor durumda bırakabiliyor. Rıdvan Yılmaz, Glasgow Rangers. Rıdvan Yılmaz Beşiktaş'tan Glasgow Rangers'a transfer oldu. Sol bek olarak savunmada güven veriyor ve hücuma yaptığı katkılarla takımına önemli özellikler katıyor. Oğuz Aydın, Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin orta saha oyuncusu Oğuz Aydın, güçlü fiziği ve mücadeleci oyun tarzıyla Süper Lig'de dikkat çekiyor. Oyun görüşü ve topa hakimiyetiyle gelecekte önemli bir oyuncu olabilir. Ersin Destanoğlu, Beşiktaş. Ersin, Beşiktaş'ın genç kalecisi olarak uzun zamandır güven verir bir performans sergiliyor. Refleksleri ve liderlik özellikleriyle gelecek vadeden bir kaleci. Can Uzun, Eintracht Frankfurt. Can Uzun Almanya'nın Frankfurt kulübüne transfer oldu. Güçlü fiziği ve hava toplarındaki başarısıyla rakip savunmalar için bir tehdit oluşturuyor. Serdar Saatçi, Trabzonspor. Trabzon'un genç savunma oyuncusu Serdar hızla gelişiyor ve savunmadaki sağlam duruşuyla dikkat çekiyor. Süper Lig'deki etkileyici performansı onu gelecekteki büyük isimlerden biri yapıyor. SEMİH KILIÇSOY, Beşiktaş. Premier Lig'e transfer dedikoduları çıkan Semih için bu lig tam bir sınav olacak. Güçlü fiziğiyle Semih tam bir Premier Lig futbolcusu. Ahmetcan Kaplan, Ajax. Ahmetcan Ajax'a transfer oldu ve Hollanda'da defansif yeteneklerini daha da geliştirmeye başladı. Güçlü fiziği ve topa hakimiyetiyle stoper olarak büyük bir potansiyel taşıyor. Levent Mercan, Fenerbahçe. Fenerbahçe'de defans bölgesinde görev yapan Levent, teknik becerisi ve oyun zekasıyla dikkat çekiyor. Gelecekte büyük bir oyuncu olma yolunda ilerliyor. Aral Şimşir, Midtjylland. Aral Şimşir, Danimarka'nın Midtjylland kulübünde kanat forvet olarak görev yapıyor. Hızı ve bitiriciyle hücumda etkili olmaya başladı ve Avrupa'da büyük bir geleceği var. KENAN YILDIZ, Juventus. Juventus'a transfer olan Kenan, İtalya'da büyük bir potansiyele sahip bir forvet oyuncusu olarak öne çıkıyor. Şimdiden ismi birçok büyük kulüple anılıyor. Emirhan Topçu, Beşiktaş. Beşiktaş'ın genç defans oyuncusu Emirhan, teknik becerileri ve oyun görüşüyle dikkat çekiyor. Süper Lig'deki performansı onu Türk futbolunun gelecek vadeden isimlerinden biri yapıyor. Doğan Alemdar, Rennes. Doğan Alemdar, Fransa'nın Rennes kulübüne kaleci olarak görev yapıyor. Genç yaşına rağmen oldukça olgun ve güvenilir bir performans sergileyerek Avrupa'nın dikkatini çekti.
Emin Bayram, Westerlo. Emin Bayram Belçika'nın Westerlo kulübünde forma giyiyor. Savunmada güvenilir ve güçlü bir stoper olan Emin, Türk futbolunun geleceğinde önemli bir oyuncu olabilir. Gökdeniz Bayraktar, Bodrumspor. Gökdeniz Süper Lig'in güçlü takımlarından Bodrumspor'da kanat oyuncusu olarak görev yapıyor. Hızı ve teknik özellikleriyle hücumda etkili bir oyuncu. Sahada yalnızca teknik ve fiziksel olarak değil, ruhunu da ortaya koyacak olan ilk 11'imiz ise şu şekilde. Kalede Beşiktaş'la genç yaşta şampiyonluk yaşayan Ersin Destanoğlu. Sol bekte geçen sezon Süper Lig'de parlayan Levent Mercan, stoper ikilimiz yurt dışında mücadele etmiş Serdar Saatçi ve Ajax forması giyen Ahmetcan Kaplan. Sağ bekte Glasgow Rangers oyuncusu Rıdvan Yılmaz. Orta sahada Avrupa'nın parlayan isimleri Orkun Kökçü, Arda Güler ve Can Uzun. Sağ kanatta son günlerde önemli bir çıkış yakalayan Oğuz Aydın, sol kanatta ise Bundesliga'da önemli bir performans sergileyen Eren Dinkçi. Ve ileri uçta son zamanlarda Premier Lig ekiplerinin transfer listesinde bulunduğu söylenen Semih Kılıçsoy. Yedeklerde ise Kenan Yıldız ve Yunus Akgün en önemli silahlarımız olacak. İlk 11'i kurarken FC25'te yer alan reytingleri de dikkate aldığınızı söylemek istiyorum. Bakalım bu genç kadro Ocak ayına kadar nasıl bir performans sergileyecek. Şimdi hep birlikte Ocak ayına doğru ilerleyelim. Ve Ocak ayına geldiğimizde maalesef 15 puanla son sırada bulunuyoruz. Yine de küme düşme hattından çıkmak için yalnızca 3 puana ihtiyacımız var. Yediğimiz gol sayısına baktığımızda ise defansif anlamda zafiyet yaşadığımız kesin. Takımın starlarından Arda Güler ve Can Uzun 4 golle takıma katkı sağlarken Eren Dinkçi de 3 gol 4 asistle önemli bir performans sergiliyor. Takımın gol yükünü ise 7 gol ile Semih Kılıçsoy çekiyor. Defansif zafiyeti azaltmak adına stoper hattında bir değişikliğe gidiyor ve Emin Bayram'ı ilk 11'e alıyoruz. Bakalım bu genç takım sezon sonunda ligde kalmayı başarabilecek mi? Şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru ilerleyelim. Ve sezon sonundayız. Bu genç takım Premier Lig'de tam 39 puan toplayarak 16. sırada yer alıyor ve ligde kalmayı başarıyor. Bu kadar genç bir takım için gerçekten muhteşem bir başarı. Orkun Kökçü 6 gol 3 asist, Arda Güler 9 gol 6 asist, Can Uzun 8 gol 2 asist ve Eren Dinkçi 9 gol 6 asist ile muhteşem bir performans sergiliyor. Sezona damgayı ise attığı 15 gol ile Semih Kılıçsoy vuruyor. Henüz kariyerinin başında olan bu takım için ilk sezonunda Premier Lig'de kalmak bile gerçekten büyük bir başarı. Sizce bu takım gerçek hayatta Premier Lig'de mücadele etseydi nasıl bir sonuç alırdı? Bu videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.